Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım hepinizin en başta sağlığı, huzuru, keyfi yerindedir. Yeni videomuzda yeniden buluştuk. Bu hafta on iki on sekiz Eylül haftasını yorumlamak üzere birlikteyiz. Bakalım yeni haftamızda neler var ama onun öncesinde sizlere şöyle kısacık bir duyurum var. Kısmetse sekiz Ekim Cumartesi günü online bir seminer düzenlemeyi planlıyorum. Zoom üzerinden olacak. Ve bu seminerimizin de ana konusu astroloji, aşk, ilişkiler ve evlilik temalarıyla bağlantılı. Arzu ederseniz detaylar için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Dilara Topcan diye aratırsanız beni zaten hemen bulursunuz. Veyahut bu videonun yorum kısmına da bilgi, nasıl ulaşacağınız dair bilgi isterseniz bana yorum bırakabilirsiniz. Ben bilgilerimi sizinle paylaşırım. Ve o şekilde bu seminerimizde hani ne gibi e, astrolojinin daha doğrusu aşk, ilişkiler ve evlilik temalarına bağlı olarak ne gibi göstergelerine bakıyor olacağımızdan da size ana hatlarıyla bahsederim. Bir nebze daha böyle astrolojiyle yakından ilgilenenlerin de fazlasıyla belki de katkı sağlayacağı bir seminer olacak. Pek tabii ki sıfırsa bilginiz bu konularla alakalı ki sıfır olduğunu düşünmüyorum. Bu videodaysanız ucundan köşesinden astrolojiyi takip ediyorsunuzdur büyük bir olasılıkla. Sıfır bile olsa, çok bir bilginiz olmasa bile katılabilirsiniz. Çünkü bir nebze böyle farkındalık üzerinde de interaktif şekilde sohbet de edeceğimiz, aslında birbirimizi de tanıyabileceğimiz bir seminer e, hazırlıyorum sizler için. Ve bu seminerimizde hem astrolojik e, doğum haritamız, doğum haritalarımızdan daha doğrusu hangi göstergeleri nasıl değerlendirdiğimize dair sizlere bilgiler sunarken, daha doğrusu astroloji, evlilik, aşk, ilişkiler konulara dair bizler haritalarda hangi göstergelere bakıyoruz bunları sizlerle paylaşırken aynı zamanda örnek harita incelemeleri de yapıyor olacağım. Özellikle Hollywood'dan tanırsınız. Angelina Jolie, Brad Pitt ve Jennifer Aniston'u bilirsiniz büyük bir olasılıkla. Bilmeseniz bile hiç sorun değil. Onların şöyle özet hikayelerini size anlatıp hani haritaları üzerinden de e, evlilik, ilişkiler ve neden bazı durumların olmadığı konularıyla bağlantılı olarak o kadersel etkileri de sizlere harmanlayıp sunacağım. Ve bir artısı daha da şu: arzu eden katılımcıların da kayıt esnasında doğum bilgilerini alıyor olacağım. Seminer evvelinde, yani kayıt olurken kayıt olmaya karar verirseniz ve o doğum bilgileriniz ışığında da seminerimiz esnasında veyahut öncesinde artık kararlaştırırız. Sizlere semineri dinlerken kendi haritanızla bağlantılı olarak takip edebileceğiniz göstergelerle alakalı kısacık böyle bilgiler de sunacağım ki hani semineri izlerken ha benim haritamda da şöyle şöyle bir şey var, işte şu gezegen şu burçta mı, acaba böyle bir etki mi çıkıyor bende diye gayet kendi içinize değerlendirmeler yapabilin diye, eğer arzu ediyorsanız pek tabii ki e, bu şeyden yararlanırsınız. Yani istemeyen katılımcılardan öyle bir zorunluluğumuz yok doğum bilgisi alma konusunda. Evet, sanıyorum her şeyi bu esnaya kadar anlattım. Bayağı böyle detayı var. Arzu edenler varsa, daha böyle detaylı bilgi edinmek istiyorsanız, nedir bu seminerde tam ne yapacağız tam anlamadım ben Dilara diyorsanız da bana dediğim gibi Instagram'dan D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Orada e, sizlere elimden geldiğince destek sağlarım. Bir de üç kişiye de bu semineri hediye etmeye niyet ediyorum. Fakat bunun için de şunu rica edeceğim sizlerden. Bu videomuzun bir görselini ve video linkini Instagram story'nizden paylaşmanızı rica ediyorum. Bu paylaşımınız esnasında hem beni etiketlemenizi, ki haberim olsun böyle bir paylaşımdan, hem de üç arkadaşınızı etiketlemenizi rica ediyorum ve bu doğrultuda sizleri de kuramıza katıyor olacağımı söyleyeyim. üç kişiye bu seminer benden hediye olacak. Onun da bilgisini sizlere vermiş olayım. Evet, bakalım bakalım. Yeni haftamıza geçelim. Bu seminer inşallah bu aşk, ilişkiler, evlilik değil mi birçok kişinin merak ettiği hayatımızdaki çünkü en büyük sınavlar arasında yer alıyor ilişkiler. Kişiler genellikle ilişkiyle alakalı bir şey yaşadıkları vakit daha e, büyük dönüşümler, dönüşümleri yakalama daha doğrusu fırsatıyla buluşabiliyorlar. O nedenle e, astrolojinin de bizlere özellikle ilişkiler, sevgi konuları, sevme kapasitesiyle bağlantılı konular, sevgi ve ilişkilerle alakalı karmik getirdiklerimizle alakalı birçok sunduğu temalar çok değerli gerçekten ve gerçek anlamda bu matematik müthiş ışık tutuyor. Özellikle sinastri ve kompozitleri incelediğimiz zaman sinastri nedir? İşte ilişki uyum haritaları diyelim. Kompozit de aslında ilişkinin kaderini anlatan haritalardır. Hepsini işte o seminerde sizlere anlatmayı planlıyorum. Çünkü çok değerli bilgiler gerçekten astrolojinin bizlere sunduğu. Pek tabii ilişkiler derken illaki romantik ilişki olmasına gerek yok biliyorsunuz. Her türlü arkadaşımızla olan da bir ilişki türü. İşte işveren ve çalışanlar arasındaki de iş türü. Anne çocuk arasındaki ilişki de bir ilişki türü. Ama biz daha ziyade bir nebze romantik ilişkiler üzerinde duracağız. Dediğim gibi sekiz Ekim Cumartesi sabah on, öğlen on üç sıfır sıfır arasında yer alacak. Online Zoom üzerinden evinizden rahatlıkla katılabileceğiniz bir seminer olacak kısmetse ve daha fazla uzatmadan efendim ben on iki on sekiz Eylül haftasını sizler için ana hatlarıyla yorumlamaya başlayayım. Şimdi on iki Eylül haftasına giriş yaptığımız vakit şöyle pazartesi gününe baktığımızda bir uyarıyla aslında başlıyoruz haftaya. Çünkü aynı gün bir de bütün güne de aslında yayılacak gibi bu enerji ama özellikle de böyle öğle saatlerine kadar daha fazla dikkat çekiyor gibi. Ayın retro olan Merkür'le karşıt açısının ve ayın da aynı zamanda Kiron'la olan kavuşumunun, Koç burcunda Kiron'la olan kavuşumunun aktif olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz Merkür retromuz başladı Terazi burcunda. Ay onunla bir karşıtlık yapacak. E, Ay da Kiron'la da bir kavuşum etkisi içerisinde olacak hafta başında. Kısacası hafta başı bizi şu konuda uyarıyor. Diyor ki duygusal anlamda sabırsızlıklara dikkat et. Özellikle de duygularımızı düşünmeden ifade etme durumuna karşı dikkat etmemiz gereken bir hafta enerjisiyle karşı karşıyayız. Böyle sabırsızlıktan ileri gelen, hani bir müddettir de içimizde böyle söyleyemediğimiz şey varsa biriktirdiklerimiz, aniden bunları böyle yaralayıcı bir şekilde dile getirme gibi risklerimiz olabilen bir hafta başı enerjisiyle buluşuyoruz kısacası. O nedenle dikkat etmekte fayda var. Ne yara alalım ne yaralayalım başkalarını. O nedenle hani Merkür'ümüzde retro biraz böyle bir şeyler tetiklense bile içimizde yine empatiyi esas alarak, dengeli olmayı esas alarak, biraz daha hani söyleyeceğini iki kere daha düşün diye kendimize böyle telkinlerde bulunarak ondan sonra harekete geçmekte fayda var. Çünkü aksi takdirde hani e, hem yaralayabiliriz hem de başkalarını yaralayabiliriz. Ona hem yaralayabiliriz, ikisi de aynı oldu, hem de yaralanabiliriz. Ona dikkat edin. Çünkü bir topu atarsak biz bu ateş topunu karşı tarafa, emin olun ateş topu şeklinde bize de geri dönecektir. O hususta e, sabırlı olmakta, dengeli davranmakta birazcık e, fayda var diyorum pazartesi günü için. Ve aynı zamanda duygusal anlamda pazartesi günü duygusal yaralarımızla yüzleşmeye de bizleri yönlendiriyor olabilir. Yani kendi içimizdeki yaralarla da böyle yüzleşmemize destek sağlayabilir. Malum bir dolunayı da geçirdiğimiz için pazartesi günü böyle içiniz fokur fokur kaynarsa bazı durumlardan ötürü, böyle baş edemediğiniz durumlardan ötürü yazın yazın, yırtın atın kağıdı ya da yakın mesela. Yani bırakın onu dönüştürün. E, görmezden gelmeyin kesinlikle duygularınızı. O sizi dürten şeyleri görmeyi seçin, anlatmaya çalıştığı şeyleri seçin. Kendi başınıza anlayamıyorsanız da güvendiğiniz bir dostunuzla paylaşın derim. Biraz çünkü duygu mantık arasındaki ikilemler de söz konusu olabilir. Pazartesi günü biraz kararsızlıklar da çalışabilir diyebiliriz. O nedenle haftamıza biraz bu etkileri de göz önünde bulundurarak başlamakta fayda var ve derken şöyle diğer günlere doğru ilerlerken çarşamba gününün de yine bize vurgusu şu aslında. Şimdi ayın Kuzey Ay düğümü ve Uranüs'te bir kavuşumu söz konusu olacak. Burayı çalıştıracak deriz biz ve Satürn'e de bir kare açısının, retro olan Satürn'e de bir kare açısının aktif olduğunu da görüyoruz. Böyle tüm günü genel değerlendiriyorum. Enerji birazcık bu açıdan yayılıyor da diyebiliriz ama bir taraftan da Venüs'te üçgen açısı var ayın aynı gün. Şimdi bu enerjinin bizlere anlattığı da biraz diyor ki böyle duygusal depresif etkileri içerisinde bulunmamaya dikkat et diyor. İyi hissettiğin şeyleri yapmaya bak. Venüs'te de güzel bir açı var. Belki Venüs neyi anlatır? İlişkine odaklan, sevgi temalarına odaklan. Venüs'te Başak'ta biliyorsunuz. Başkalarına yardım et.
İşine odaklan, başkalarının dünyasını anlamaya odaklan. Çünkü genellikle çok fazla ben alanında kalırken başkalarını ihmal edebiliyoruz ve bunu fark edemeyebiliyoruz. Ama ne zaman ki sen, yani karşı tarafa odaklanırız, o sefer onların dünyasına onları dinledikçe bir de bakarız ki bizim alanımızda olan düğümler de çözümlenmeye başlar. O nedenle biraz bakış açımızı belki de çarşamba günü bu alana yönlendirmekte fayda var. Duygusal blokajlarımız varsa bunları girift olarak, iletişim kurarak, sosyalleşerek, sevdiklerimize vakit geçirerek belki yumuşatabilir ve çözebiliriz çarşamba günü. İyi hissetmiyorsanız da o iyi hissetmemenin tuzağında durmayın derim özellikle çarşamba günü. Yani çünkü insan battıkça batar bazen. İyi gelen şeyler yapın. Belki sanatsal aktivitelerle ilgilenin, müzik dinleyin, film izleyin, neler geliyorsa aklınıza bunları yapın derim. Belki gidin E, sahne sanatlarıyla alakalı bir etkinlik varsa oraya katılın, izleyin. Bunu size fazlasıyla tavsiye ederim. Başkalarıyla empati yapmak adına da uygun bir gün. Yani empati yap ve o kendi depresifliğinden çık dışarıya da diyor esasına bakacak olursak. Biraz çünkü çarşamba günü böyle para temalı konularda canımızı sıkabilir. Özdeğer, özgüvene tabii hafta yine dikkat edelim. Belki birkaç gün öncesinde birileri canımızı sıkar. Sonrasında kendi içimize, kabuğumuza dönme isteği içerisine girebiliriz. Ama uyanalım. Tamam, kendi yaşamımızın, kendimizi sevmenin, kendimize saygı duymanın sorumluluğunu alalım derim. Ve Perşembe gününe baktığımız zaman güzel enerjilerin aktif olduğunu söyleyeyim sizlere. Perşembe günü. Ayın Güneş'e yüz yirmi derecelik açısının aktif olduğu, Ayın hem Neptün'le hem Plüton'la da uyumlu açılarında aktif olduğu, özellikle Neptün'le altmış derecelik, Plüton'la da yüz yirmi derecelik açısının aktif olduğunu söyleyebiliyoruz ve diyoruz ki aslında Perşembe günü bir dengelenme teması var. Özellikle kadın erkek figürleri arasında bir uyumun söz konusu olabileceği, duygusal derinlik kazanabileceğimiz, hayallerimiz, isteklerimiz doğrultusunda belki bolca imgeleme çalışmaları yapabileceğimiz, kendimizi iyi hissetme konusunda adımlar atabileceğimiz bir gün. Odaklanabiliriz, hayallerimizi gerçeğimize buluşturabilir, buluşturabiliriz. Duygusal anlamda duygularımızı ifade edebiliriz. Belki birkaç gün önce bazı olaylar olacak. Diyeceksiniz kendimi ifade edemedim. Belki Perşembe günü hani toparlanıp ifade etmek bir şeyleri tatlıya bağlandır, bağlayabilir. Pazartesi ne dedik? Hani dikkat edin, bir şey sizi tetiklerse durun bir düşünün. Belki Perşembe günü geçin konuşun. Geçin konuşun, kendinizi ifade edin. Göreceksiniz daha iyi enerji aktığı için belki de daha iyi anlaşabileceksiniz sorun yaşadığınız kişiyle diyebilirim. Ve geldik ama <laughs> Cuma günü, Cuma günü Venüs ve Mars karesi kesinleşiyor akşamın ilerleyen saatlerinde. Malum şimdi Cuma günleri de herkes bir böyle dışarıya çıkar, bir sosyalleşir vesaire. Biraz dikkat derim. Tabii ki yine çıkın ama kavgalara, böyle münakaşalara, tartışmalara, özellikle partneriniz varsa, ilişkide olduğunuz birisi varsa dikkat edin derim. Sosyal çevreniz bazında da biraz dikkatli olmakta fayda var. Çünkü yine Özdeğer, öz sevgi mevzuları bir nebze böyle tetiklenebilir cuma günü. Kendimizi böyle iyi hissettirmeyecek. Eğer varsa orada çözmemiz gereken bir şey dipte. Bunun böyle birazcık ateşle tetiklenebileceği, ateşli bir şekilde birilerinin bazı söylemleriyle belki kavgacı girişimleriyle tetiklenebileceği etkiler var. Dikkat! İlişkilerde çatışmalara dikkat ediyoruz. Cuma günü tutku temasında had safhada olduğunda göz, gözlemleyebiliriz bu etkiyle birlikte. Çarşamba, aman Cuma gününden bahsediyorum, özür diliyorum. Cuma günü. Ve yine Cuma günü kadın erkek tartışma durumları olabilir. Her ne kadar Perşembe destekli görünse de Cuma günü biraz bu e, çatışmalar, bu işte sürtüşmeler söz konusu olabilir. Ona dikkat ediyoruz. Kavgalara dikkat, bardak taşmasın, dikkat ediyorsunuz. Çünkü aynı gün Ay ve Mars kavuşumunun da e, tetikleneceğini görüyoruz. İkizler Burcu'nda aktif. Böyle dilimiz durmayabilir, her düşündüğümüzü falan söyleyebiliriz. Agresif bir tutum e, sergilenebilir. Dikkat, özellikle de beyefendiler kız arkadaşlarına karşı üsluplarında çok dikkatli olsunlar. E, dikkat edin. Sonrasında toparlamak durumunda kalabilirsiniz çünkü bazı durumları. Ve yine cuma gece yarısından hemen sonraki saatler kesinleşecek. Bu cumartesinin ilk dakikaları, ilk e, şeylerinde. Fakat yine cuma akşamında ve cuma günü de etkileyeceği için fazlasıyla Güneş Neptün karşıtlığında görüyoruz burada. Biraz böyle hayal kırıklıkları, böyle gerçeği görememe temaları ya da birden artık sistemin size uzun zamandır kendinizi uyutuyorsanız bazı konulara ne dediydik? Hani balık dolunayımız da oldu. Takip ediyorsunuz şimdi iki haftalık zaman zarfını. Bundan bahsetmiştim zaten sizlere. Eğer onu dinlememişseniz bir önceki haftayı da lütfen dinleyin. Biraz şey olabilir, sistem sizi uyandırabilir. Ait olmadığınız bir ilişki burada hayal kırıklığıyla belki bitebilir. Çünkü nedir? Hayal kurmak gerçek dışı şeylere çıkmaktır. Evet, çok güzel bir şeydir. Ben de hayal kurmayı çok seven biri olarak bunu biliyorum. Ama hayal kurmadan da bir şey olmuyor yaşamda. Ama e, gereksiz kendimizi böyle kandıracak hayaller kurmak negatif anlamda sonunda bizleri e, ekstra beklentilerle ve pek tabii ki hayal kırıklıklarıyla buluşturur. Baktığınız zaman size en büyük tavsiyem özellikle hafta genelinde hem cuma günü de sakinleşmeden karar almamanız ilişkinize dair de. Çünkü Merkür retrodur ve daha sonrasında ciddi pişmanlıklar olabilir. Ha, eğer kesinse uzun süre düşündüğünüz şeylerse kadersel anlamda bitecek olan, sonlanacak olan, açılacak olan şey açılır zaten ama lütfen dikkat, cuma günü birazcık daha böyle sakin sakin derler hani bir gece uyu sonra karar ver diye. Aynen öyle ki uyandığınız gün cumartesi günü de zaten sabah saatlerinde bu sefer enerji aksiyon gezegenimiz Mars'ta Kiron'un da altmış derecelik uyumlu açısının kesinleşiyor olduğunu görüyoruz. Yani ne olursa olsun şifalandırma, bir tatlıya bağlama şansı da var aslında. Bunu da cepte tutalım bu hafta. Özellikle şifamıza buluşmak adına, iyileşmek adına aksiyona geçebiliriz hafta genelinde ve özellikle hafta sonu incelediğimiz zaman özellikle cumartesi günü bunu değerlendirebiliriz. Spor yapmak adına, enerjimizi dengelemek adına da hayli uygun bir gün. Baktık gördük böyle bir agresif enerjiniz arttı. Özellikle cuma günü biraz böyle bedensel anlamda son derece böyle e, agresif hissediyorsanız, hissediyorsunuz diyelim. Mutlaka yürüyüşler, mutlaka sinir sisteminize de iyi gelebilecek aktiviteler yapın. Somatik deneyimlemeyi araştırmanızı tavsiye edebilirim bu esnada. Harekete geçmek adına yine uygun, dediğim gibi bir şeyleri iyileştirmek, adım atmak adına uygun enerjilerine çalıştığı bir gün içerisinde olacağız cumartesi günü. Bir şeyleri tatlıya bağlamak adına dediğim gibi. Ve pazar gününe baktığımız zaman ise her ne kadar bir sonraki günün ilk saatlerinde kesinleşecek olsa da retro Merkür'ün Jüpiter'le yine karşıtlığını deneyimliyor olacağız. Yani aktif aslında yine o. Çünkü Merkür'ümüz retroya başladığı için bu açı zaten aktif ama pazar günü aktifliği çok kuvvetleniyor vaziyette. Özellikle fikirsel abartılar, odaklar, odağımızdan şaşma durumu, fikirleri büyütme, olumlu ya da olumsuz anlamda söz konusu olabilir. Yeniden bazı şeyleri revize edebiliriz aslında. Bilgi, bilgilenme süreci, sürecindeyseniz bazı konularla bağlantılı olarak geçmişteki bilgilerinizi yeniden gündeme getirip okuyup bolca onları iyice değerlendirmek, ha şurada şu varmış bunu da geçip araştırayım diyebileceğiniz, hani ufkunuzu, bilginizi genişletebileceğiniz zamanlardasınız, onu belirtebilirim. Böyle bol sohbetli, hatta keyifli sohbetlerinde yer alabileceği etkileri de çalıştırabilir pazar günü için. Ve bir de her ne kadar ertesi gün pazartesi günü sabah saatlerinde kesinleşecek olsa da yine pazar günü, pazar günü içinde bunu anlatma ihtiyacı hissettim. Pazar günü de etkisinin, yoğunluk derecesinin artmasına bağlı olarak sonra Güneş ve Plüton'un üçgen açısının da kesinleşmeye yaklaştığını görüyoruz pazar günü. Derinlik, kararlılık, sezgisel anlamdaki sezgilerin güçlenmesi gibi temalar ve kendimizi daha gücümüzü elimize aldığımız bir şekilde hissetmek adına da, hissetmemiz adına da uygun enerjileri çalıştıracak. Ve hafta genelinde bir not düşmek istiyorum. Bu hafta genelinde baktığımızda transit Venüs'ün Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüyle de uyumlu açılarının kesinleşiyor olduğunu görüyoruz. Kuzey Ay düğümüyle üçgen, Güney Ay düğümüyle de altmışlık açısının kesinleşiyor olduğunu görüyoruz ve baktığımız zaman hafta genelinde ilişkilere dair, para konularına dair son derece böyle kadersel ve hak edişlere bağlı olarak da gelişebilecek olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Evet, benim yeni haftamıza dair anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videoları beğeniyorsanız mutlaka kanala lütfen abone olun. Bildirimleri açın ki video çıktığı, yayınlandığı anda hemen dinleyebilin. Efendim yorumlarınızı da bekliyorum. Ne gibi şeyler daha fazla görmek istiyorsunuz kanalda? Ben keyifle sizlerle paylaşırım. Özellikle bilgisel temalı şeyleri, bilgi temalı şeyleri. İnşallah da seminerimizde de görüşmek üzere. Dediğim gibi seminerimizle alakalı da bilgi almak için bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Çok güzel bir hafta geçirin. Hoşça kalın.